Aç şunu, aç da ya Mert'e.
Evet. Sırf selam yollamak için,
Mert'e bir selam gönderelim, aç ya.
gitmedi bugün Sakarya'ya.
Sensiz olmuyor Mert Bey. Bugün izine gidiyordum. İlla kal dediler. Yarın gidersin dediler.
Sırf bir şölen izletelim diye.
He, sırf Mert Bey'e bir şey gönderelim artık. Video gönderelim. Onun için kaldım.
Tabii evde sıkılıyor şu an.
Yarın akşama doğru nasip olursa yola çıkacağım.
O göbeği bağladı orada.
Mertciğim.
Sen gittin gideli ilk sefer sahalara çıktık Mert Bey.
Uzun zaman olmuştu.
Yani inşallah yeneceğiz zaten. Mert yok.
Ya yenilirsek?
Yok, imkanı yok.
Koymayayım o zaman bir de.
<laughs> İmkanı yok. İmkanı yok.
Evet. Kayıt mı?
Kayıttayız.
Mertciğim, senden sonraki ilk maçımız. Senin için oynayacağız, yeneceğiz.
Kaçma benden Necmi abi.
He?
Recep İvedik.
Mutlu topu at da şeflerin karar versin.
Ne yapıyorsun sen?
İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Kardeşinle eğitim yenileceğini bildiğin için değil mi?
Oğlum bu top ne ya?
Aileden bari bir kazansın dedim.
Bu top kötü ya. Diğeri nasıl? O kötü mü? Ona bakalım mı bir? O çok mu? Merşefe selam yollamıyor musun? Bak
Şampiyon olduk, başlıyor.
başladık. Emre çıplak oynamak yok. YouTube'a atacağım, olmaz. Sen içip mi geldin ya?
Muhammed o taraflara gidince forma iste.
Sen niye giymiyorsun ya?
Forma istedi.
Giyin abi. Bravo kale. Çetin koy vücudunu. Bütün her şeyini koy oraya. Bravo. Bravo kale. Koştum. Vurdun Nuri. Lan Nuri daha güzel hadi be. Vur Nuri. Nuri arkandayım. Bravo.
Formadan göremiyorlar.
Ya abi bu neymiş ya? Çok iyisin şey. Önünde önünde önünde. Oğlum çıksana ya. El el el. Ver. Oğlum yaz bunu ya. Bırak. Oo.
Yok yok, devam devam devam. Devam.
Vara gitse kırmızı da. Ferhat hadi Ferhat.
İşte bu. Benim adamım bu.
Canlı oyna hadi ya. Nuri gel lan. Sen de o Nuri. Soner abi sen de. Abi ya. <laughs> Ya.
Serhat boş, Serhat boş. 2-1 2-1 yap şunları şunları.
Nuri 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 Nuri. Bravo Nuri. Tutma tutma. Sen de. Nerede Cüneyt abi ya?
At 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 at. Hadi 3-2.
Nuri tekrar. Lan kafayla sektir.
Offside yok.
Oo. Oğlum ayağını ayağımın altına sokuyorsun ya. Topla alakan yok, top burada ya.
Hadi al abi ya.
Hayır ayağıma bastın diyor ya. Nerede Cüneyt abi? Aa, buraya gelmiş bile tutma ya. <laughs> Çok iyi pas. Vur vur vur. Oh! Nuri yanında değildin diye atmadım ya. Rakip yok.
Hadi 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 hadi.
Mental men sıfırlar. Abi defansta yapmayın şunları ya. Nuri geldi. Of of of. Of. Ayıp değil mi abi, Marişler çefini yolluyorsun sen. <laughs> Oğlum daha canlı hadi ya. Bravo Necmi abi, bravo. Yap kap kap kapat. Oo fol fol. Kaleciye fol var. Abi eline vurdun adamın ya.
Gol gol abi hadi ya.
Kalecinin dokunulmazlığı var. Oğlum niye itiyorsun? Ayıp lan.
Tamam Serhat boş.
Ferhat hadi ya. Oğlum en başta atsana. Bravo kale. Ne? Hiçbir şey yok. Abi seninle alakası yok. Lan buradan görüyorum ya. Cüneyt abi. Ya Necmi abi kornerin oradan geliyor ya. Utanmadan halı sahada penaltı atıyorlar ya, ne diyeyim. Allah'ın adaleti. Allah'ın adaleti. <laughs> Ferhat ortaya al Ferhat. Paylaş, adamı al. Adam yanında koşuyor ya. Ferhat adam arkanda koşuyor. Tamam yanında adam yok. Arkandaki adama bak. Ben mi söyleyeceğim kime bakacağını ya?
Yazık alt alt. Sen de Serhat baba, sen de al bunu.
Paslı paslı.
İbo ortada.
Çok iyi Nuri hadi.
Abi adamlar bomboş ya.
Bravo lan Nuri.
Ha buradayım ben. Çetini tutun.
Nuri, Nuri, Nuri. Lan. Bravo. Gel buraya.
Ama zor oldu bak.
Bravo.
Aç güzel ortanı.
Devam et. Evet be, herkesi çalımlayacak ha. Nuri yapıştır.
Çok iyi.
Ferhat. Bravo. Devam, devam, devam. Bravo, hadi Çetin. Nuri. Bravo sana. Bravo Nuri. Bravo. Abi adam topa vurdu, ne yapsın? Topa da mı vurmasın ya? Topa da mı vurmasın ya?
Gol ya, adam gol diyor orada.
Karı gibi top oynuyorsunuz ya. <laughs>
Hadi.
Hadi Nuri. Bravo Nuri. Nuri gel gel. Oğlum bana gelsene ya. Oğlum bomboşum lan. He?
Elim açıktı.
Küfür yükleniyor. <laughs> Abi bir ayağım ağrıyor ya. Pardon.
Tamam çok iyi. Devam hadi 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 hadi.
Güzel. Sen de Nuri.
Çak. Bravo.
Vurdurma Recep Bey, vurdurma. Necmi'nin o, Necmi'nin o.
Vur vur buraya gel.
Utku sen de vur. Helal be.
Abi o topu vursana direkt.
Bir fark kaldı hadi.
Niye tutuyorsun orada?
O iş geçti Serhat'cığım. Git oraya.
Ne?
Ben topu tuttum vurdum zaten.
Hayır işte yanındayım. Atsam bana adam gelmeden alacağım.
Dzeko sinirlendi İsmail Kakova. Kaleye vur be. Gol be. Oraya. Orada ne yapıyorsun ya?
Nasıl foul? Abi onlar dürüst değil, bana sor. Çetin, Çetin arkanda Çetin. Out. Necmi abi vur. Oo! Bravo Nuri. Topa ya.
Arkanda arkanda oyna oyna.
Bana takıldı, ben bir şey demedim.
Ha, durdun ya. Neyse bitti abi. <laughs>
Amına koyayım, öyle top mu kullanılır? Sanki onu sen öncesin.
Beyler gene yenildiniz ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Çetin seni atacağım pasın amına koyayım ben ya.
Ne kaçıp vardınız bana ya?
<laughs>
Ya bayağıdır oynamıyorum ya.
Güzeldi ama güzel. Yok güzeldi vallahi, güzel oynadık. Eline sağlık.
Bir şiştim yarım saat öyle kaldı ya.
Evet.
Abim top kurtardı beni bak.
Mertçev'in yokluğunu hissettik mi abi?
Abi
Takımda bir master yoktu değil mi?
yani biraz şey oldu yani Serhat Bey.
<laughs> Yani yaratıcı biri lazımdı. Mertçev orayı tamamlar mıydı?
Şu benim pozisyonumu bir varda incele.
Hangisi senin o tuttuğun kalede?
Gene karnımdan çıkardım ya ama bu sefer bayağı şeydeydim ya.
<laughs> Cibili cibili şak şak.
Gene şey oldu ama bak yani gene kurtardım takımı orada yani bak.
<laughs> Yo güzeldi. Güzeldi güzeldi.
Aa, katiyen.
Onu koyacağım zaten.
Katiyen. Lütfen.
Onu koyacağım.